Mısır'da bin sekiz yüz doksan sekiz yılında Sir Flinders Petrie adlı bilim adamının ortaya çıkardığı Kahun papirüsü ile bin sekiz yüz altmış iki yılında bulunan Smith papirüsü ve bin sekiz yüz yetmiş üç yılında bulunan Ebers papirüsünde gebelik, idrar hastalıkları, varisler ve gebelik testleri ile ilgili bilgiler yer alır. Müzelerde sergilenen papirüslerde yer alan bilgilere göre hamile şüphesi olan bir kadın her gün sabah idrarıyla biri buğday, diğeri arpa dolu iki torbayı sularmış. Hamilelik şüphesi olmayan bir başka kadın da yine ayrı ayrı buğday ve arpa torbalarını idrarıyla sularmış. Hamilelik şüphesi olan kadın, idrarla suladığı buğday ve arpa dolu torbalar diğer kadının suladığı torbalardan önce çimlenirse hamile olduğu anlaşılırmış. İki kadının suladığı buğday ve arpalar aynı anda çimlenirse hamilelik olmadığı ortaya çıkarmış. Hamile olan kadınların sabah idrarlarında aşırı miktarda hormon bulunduğu için buğday ve arpa torbaları diğer normal idrarlarla sulananlardan çok daha önce yeşerilmiş. Günümüzde meyve ve sebzenin daha erken sürede yetiştirilmesi için hormon kullanılması da aynı yöntemin bir benzeridir. Mısırlıların kullandığı yöntemde doğacak bebeğin cinsiyeti de önceden tespit edilebiliyordu. Hamile kadının idrarıyla sulanan tohumlardan buğday taneleri daha önce filizlenirse bebeğin erkek, arpa taneleri daha önce filizlenirse bebeğin kız olacağı anlaşılıyordu. Profesör Julius Menger bin dokuz yüz otuz üç yılında laboratuvarında kutuların içerisinde kurutma kağıtları üzerine yerleştirdiği buğday ve arpa tanelerini idrarla sulayıp Mısırlıların kullandığı gebelik ve cinsiyet belirleme yönteminin doğruluğunu ispat etmiştir. Günümüzde kullanılan gebelik testleri de kadının idrarındaki hormon sayısının yoğunluğuna göre sonuç verir ve aynı esaslara göre uygulanır. Profesör Doktor Hulusi Köker de Mısırlıların kullandığı gebelik testi yönteminin bilimsel olarak doğrulandığını ve hatta bebeğin cinsiyetinin de aynı yöntemlerle belirlenebildiğini onaylıyor. Mısırlılar, kadında kısırlığın tespiti için rahim ağzına akşam yatarken sarımsak veya soğan yerleştirmişler. Sabah kadın uyandığında genzinde sarımsak veya soğan kokusu duyarsa tüplerin açık olduğu ve gebe kalmasına bir engelin olmadığı anlaşılırmış. Koku duyulmazsa kadının tüplerinin kapalı olduğu, bu nedenle hamile kalamayacağı bilinirmiş. Ayrıca kadının rahminin içerisine paslanmayan metallerden olan altın veya gümüş yüzük konularak gebelik önlenirmiş. Arap kervancılar da bu yöntemi öğrenip uzun çöl seyahatlerinde dişi develerin gebe kalmalarını önlemek için rahimlerinin içerisine temizlenmiş çakıl taşı doldururlarmış. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bilgi olmayan yerde cehalet ilim olur. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenip yorum yapmayı ve kanala abone olup bildirimleri açmayı unutma. Videoyu paylaşarak kanala destek olabilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.